Zekat altın nisabından mı verilir, gümüş nisabından mı verilir? Bu konuda alimler büyük bir ihtilafta bulunmuş. Bu ihtilafın sebebi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında altın ve gümüş eşit değerde idi. Lakin bugün günümüzde altın ve gümüş arasındaki değer çok büyük bir fark açılmıştır. Altın bugün gümüşten çok fazla değerlidir. Gümüşün hiçbir değeri kalmamıştır. O yüzden alimler ihtilaf etmiş. Alimlerin bir kısmı zekatın altın nisabından verilmesi gerektiği, çünkü zenginlik ölçüsünün altın olduğu görüşündeyken alimlerin çoğunluğu, ekserisi ise zekatın gümüş nisabından verilmesi gerektiği, çünkü bugün günümüzde gümüş ile altın arasının çok fazla dağlar kadar fark olmasından ötürü zekatın tehlikeye girmesi Allah yolunda subhanehu ve teala, mesela yani ne kadar zekat vereceğimiz daha az zekat verme tehlikesinden veyahut zekatın ne zaman farz olacağını bilemediğimizden ötürü Allah'ın farzlarından bir farz olan zekatın tehlikeye gireceğinden ötürü, farziyetinin tehlikeye gireceğinden ötürü gümüşün nisabından verilmesi gerektiği görüşündeler. Racih olan görüşte cumhurun görüşüdür. Kesinlikle zekat gümüş nisabından verilmesi farzdır, vaciptir. Çünkü bugün günümüzde gümüşle altının arası çok açılmıştır. Çok fazla açılmıştır. O yüzden bu neye sebep olur bu biliyor musun? Bu zekatın ne zaman farz olacağını bilemememize, yani böyle bir risk almamız abes bir şey olur. Allah katında buğz edilecek bir şey olur. Niye? Çünkü bugün gümüşle altının arası çok ayrıldığı için ne zaman zekat farz olur kişinin parasında bunu bilemiyoruz. Niye? Arası çok ayrılmış. Gümüşe göre mi vereceğiz, altına göre mi vereceğiz? Bunu tahmin etmek imkansıza yakın olduğu için böyle bir risk alamayız. Çünkü söz konusu Allah'ın zekat farzı. Böyle bir risk alamayız. Zekat mesela farz kılınmış, sen zekat vermedin. Böyle bir durumla karşılaşmamak için böyle bir risk alamayız. Bu birincisi. İkincisi bugün 80 gram altın ne yapıyor? 355 milyar. Bu çok devasa bir rakam. Daha 355 milyar birikecek de zekat verecek de fakirin yüzü gülecek değil mi? 355 milyar biriktirene kadar fakire sadaka zekat verilmeyecek. Ölme eşeğim ölme değil mi? Bu çok büyük bir rakamdır. 355 milyar birikecek de zekatını verecek de fakirin yüzü gülecek. Mümkünatı yok bunun. Bu çok büyük bir rakamdır. Bu ikincisi. Üçüncüsü, diyeceksin ki bu sefer de herkes zekat vermek zorunda kalacak eğer gümüşten verilirse. Bu fıkıhta bir ölçü değildir. Burada söz konusu Allah'ın zekat farziyetidir. Allah'ın zekat farziyetine bir helal gelme söz konusudur. İstediği kadar herkes zekat vermek mecburiyetinde kalacak olsun. Bu bir ölçü değildir. Burada racih olan görüş fakirlerin menfaatini benimsemektir. Allah'ın zekat farziyetini benimsemektir. O yüzden racih olan görüş zekatın gümüş nisabından verilmesidir.